Tarihin en pahalı yatırım projelerinden biri için düğmeye basılmıştı. Orta Doğu'nun kalbinde inovatif bir şehir ülke kuruluyor. Tüm enerji ihtiyacını güneş ve rüzgarlardan elde edecek olan bir mega kent. Bize fütüristik resim çalışmalarından tanıdık olan geleceğin şehri. Adı NEOM olacak bu şehir ülke nüfusunun büyük bir bölümünü robotlar oluşturacak. Muhtemelen yalnızca içkinin yasak olması haricinde yönetiminde bölgeye hakim olan şeriat kanunlarının ve hatta geleneksel devletçiliğin geçerli olmayacağı 500 milyar dolarlık uluslararası bir dijital kent. En büyük yatırımcılar ise Birleşik Devletler, İsrail ve Suudi Arabistan. Washington Post Neom'u robotların Mekke'si adlandırdı. Kudüs'ün ABD tarafından İsrail'in başkenti olarak tanınmasıyla birlikte ahir zaman ve kıyamet senaryoları üzerinde yeniden düşünmemizi gerektirecek yeni bir durum daha ortaya çıkmış oldu. Bu kararın bölgede kötü sonuçlar doğurabileceği üzerine siyasi analizler yapılıyor. Peki bu kararın Hristiyanlık, İslam ve Musevilik içerisinde bulunan ahir zaman alametleri, kurtarıcı beklentileriyle bağlantısı ne? Bunu öğrenmenin bir yolu da kurtarıcı beklentisini yansıtan filmler. Elbette bu filmlerin en önemlisi Wachowski'lerin imzasını taşıyan Matrix. Matrix, felsefe ve din eksenli temeliyle yeni çekim efektlerinin birleştiği bir film olarak ortaya çıktığı 1999 yılından beri farklı bakış açılarıyla değerlendirildi. Bu seriyi çok konuşulur yapan temel, gerçeklik nedir sorusu üzerine ustaca bina edilmiş olmasıydı. Film öyle kurgulanmıştı ki izleyici gerçeğin labirentinde tam kendisini bulmak üzereyken kaybediyordu. Film hakiki özgürlüğün mümkün olup olmadığını sorgulatıyordu. Fakat bu sorgulamanın içine yönetmen ve senaristlerinin dinsel perspektifleri de yerleştirilmişti. Filmin senaristi ve yönetmeni Wachowski'ler, Polonya asıllı Yahudi bir aileden geliyorlar. Edilmesi de Nazi Almanya'sında meydana gelen Yahudi katliamını hatırlatmakta. Bu katliamdan kaçan Yahudiler nasıl Filistin'e sığınıp kendi devletlerinin temelini attılarsa, insanların kendilerini imha etme teşebbüsünden kurtulan robotlar da Mezopotamya civarındaki bir bölgeye sığınıp kendi devletlerini kurmuşlardır. Wachowski'lerin kurguladıkları bu zeminde insanlar sırf kendi egemenlikleri devam etsin diye en ufak sorunu büyüten robotlardan daha acımasız varlıklar.
Onun isminin kaynağı ne? 2. Animatrix'i çekenler vaat edilmiş topraklar tabirini robotların yerleştiği yer için neden kullanmış ve bu tabir Yahudi inancında var mı, yok mu? 3. Robotların ilk ülkesi neden Yahudilerin kutsal mabetlerinin bulunduğu Arabistan'da ve Kudüs'e çok yakın bir yer olarak işlenmiş? 4. Neden Hristiyanlar, Müslümanlar, hatta Budistler bile robotlarla savaşanlar arasında gösterilirken Yahudi yönetmenlerimiz kendi dinlerinden olanları robotlarla savaşan dini gruplar arasında yansıtmamış? 5. Robot katliamı sahnelerini neden Yahudilerin Nazi Almanya'sındaki katliamını gösteren İkinci Dünya Savaşı fotoğraflarına benzetmişler? Neden o tarih fotoğraflarıyla Animatrix'teki katliam görüntüleri benzer ve robotlar benzer bir biçimde mazlumlaştırılmış? 6. Bu kadar açık ilintiyi fark ettik diye neden Yahudi düşmanı olalım? Ve yönetmenlerimizin bu bağlantıları göstermemiz neden salt nefret söylemi içermiş olsun? Adı geçtiği halde Siyon, Merovenj, Nebukadnezar'ı ve bir düzine açık bağlantıyı ancak ikinci derecede kavramlar olarak göreceğiz. Ama bunu yaparken hayli dolaylı bir yorumla Descartes'tan bahsetmeyi bu film için daha yerinde mi sayacağız? 1999 yılında çekilen Matrix'te Neo'nun ajanlarca sorgulanması esnasında kimliğinin gösterildiği sahnede, kimliğin üzerinde 11 Eylül 2001 tarihinin gösterilmesini de tamamen tesadüf mü sayacağız? Başta da dediğimiz gibi çok yakında dünya haritasında yeni bir şehir ülke belirecek. Tüm dünya dillerinde kolay telaffuz edilmesini sağlamak amacıyla bu kente NEOM adı verildi. Yapılan açıklamaya göre NEOM, İngilizce'deki new ve Arapçadaki müstakbel kelimesinin ilk harfinin birleşiminden oluşuyor. Krallık, Neom'da Çin Seddi'nden daha büyük bir dünya harikası inşa etmeyi planlıyor. NEOM bu dünyada yeni bir şeyler yaratmak isteyen hayalperestlerin kenti olacak ve burada geleneksel yatırımlara yer verilmeyecek. NEOM, coğrafi bakımdan yüksekliği deniz seviyesinin 2500 metre üzerine çıkan dağlarla çevrelenecek. Neom'un yüz ölçümü 26,5 bin kilometre kare olup Katar, Bahreyn, Lübnan ve diğer küçük devletlerin yüz ölçümünden daha büyüktür. Rüya kent, küresel ticaretin %10'unun gerçekleştiği Kızıldeniz kıyısında kurulacak.
500 milyar dolarlık maliyetle kurulacak olan NEOM, tarihin en pahalı yatırım projesi olarak kabul ediliyor. Bu rakam İran, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, İsrail ve diğer bölge ülkelerinin gayri safi yurt içi hasılalarından daha yüksek. Neom'un enerjisi sadece güneş ve rüzgar enerjileriyle tedarik edilecek. Dünya nüfusunun %70'i Neom'a maksimum 8 saat içinde ulaşım sağlayabilecek. Ve Neom, robot sayısının insan sayısından fazla olacağı dünyanın ilk kenti olacak. NEOM projesinin 2025 yılında tamamlanması öngörülüyor. Konuyla ilişkin olarak alanının uzman kişileri, NEOM şehrinin kurulmasındaki asıl amacın, Çin'in yüzyılın projesi diye nitelendirdiği yeni İpek Yolu projesine karşı alternatif bir güzergah oluşturma ve bölge ticaretinin yıllardır olduğu gibi ABD tekelinde kalmasını sağlamak için atılan bir adım olduğunu savunuyor. Suudi Arabistan'ın Veliaht Prensi Muhammed Bin Salman'ın Kızıldeniz kıyısında, Akabe Körfezi'nde deniz ticaret yollarına yakın bir noktada biyoteknoloji, gıda, ileri teknoloji ve eğlenceye odaklanan adeta robotik bir üs olacak devasa bir kent inşa edeceklerini ve 26.500 kilometre kareye yayılması öngörülen bu kentin isminin NEOM olacağını açıklaması, Animatrix'te Arabistan'ı vatanı bilmiş robotlar ile bu proje arasında bir ilinti olup olmayacağını hiç akla düşürmüyor mu? Hele de kentin isminin NEOM olarak belirlenmesi ve Sofia adlı yapay zekalı robotun Suudi vatandaşlığına, yeryüzünde bir ülkenin vatandaşlığa sahip ilk robotu olarak tarihe geçmesi bazı şeyleri tesadüf olamayacak kadar kurgusal kılıyor. Kadınların başörtüsüz sokağa çıkamadığı bir ülkeden, başörtüsüz ve dişi görünümlü bir robotun vatandaşlığa sahip olduğu bir ülkeye doğru. Üstelik kurulacak megakentin Neo kısmının yeni manasında Latinceden olduğu gibi alındığının açıklanması manidardır. Güya şehrin ismi Latince'deki Neo ile Arapçada gelecek anlamına gelen mustakbel kelimesinin baş harfinin bir araya getirilmesiyle oluşturulmuş. Ancak müstakbel kelimesi tek başına geleceği ifade etmekten çok, gelecekte gerçekleşecek bir şeyi ifade eder. Şehrin kurulmasında İsrail ve Siyonizmin önemli bir rolü ve avantajı bulunacak.
Şehir Aden Körfezi'ne açılırken İsrail'in Süveyş kanalına bağımlılığını ortadan kaldırmak maksadıyla bu kanala alternatif ve tamamen kendi egemenliğindeki topraklardan geçen büyük bir kanal açma projesiyle düşünüldüğünde şehrin İsrail'in can suyuna dönüşeceğini söylemek mümkün. Bunların yanı sıra bahsi geçen ortaklığın askeri yönü de mevcutmuş gibi gözükmekte. Mayıs 2017'de ABD, Suudiler ile 110 milyar dolarlık silah anlaşması yaptı. Reuters haber ajansı söz konusu anlaşmanın tanesi 6 milyar dolar değerinde 150 Black Hawk tipi helikopteri de kapsadığını bildirdi. Böylesine devasa bir silahlanma söz konusuyken haberde ironik bir biçimde Trump pazar günü de Riyad'daki Arap İslami Amerikan zirvesine katılarak İslam'ın barışçıl vizyonu için umutları hakkında bir konuşma yapacak deniyor. Sina Dağı'nı Sina Yarımadası'nda değil, Medyen'de, yani Neom devletinin inşa edileceği alanın tam göbeğinde, bugünkü Cebel el-Lavz olarak kabul ediyorlar. Buna göre Musa'nın yaratıcıdan 10 emri aldığı dağ, yani hakiki Tur Dağı, hakiki Sina Dağı Cebel el-Lavz'dır. Altın peşinde koşan iki maceracı Ron Wyatt ve Bob Cornuke bölgeye geldiklerinde Cebel el-Lavz'un Tur Dağı'nın kendisi olduğunu düşünmelerine sebep olacak bulgulara ulaştılar. Zaten bölgedeki Müslümanlar Hazreti Musa'nın Medyen'e geldiğini biliyor ve Tur Dağı'nın Medyen'de olması gerektiğini düşünüyor olmalıydılar. Çünkü hem Kur'an-ı Kerim hem de Tevrat, Hazreti Musa'nın kesinlikle Medyen'e uğradığını açıklar. Açık olan şey şu ki, Tevrat'a göre de Medyen'de kutsal bir yer vardır. Bu öyle kutsal bir yerdir ki, Allah'ın meleği yanar gibi gözüken ama aslında yanmayan, çünkü çalıyı tüketmeyen bir ateşin içerisinden Hazreti Musa'ya gözükmüş ve Hazreti Musa bu melek aracılığıyla Rabbi ile konuşmuştu. Cebel el-Lavz'ın sadece gerçek Sina Dağı olabileceği bilgisi bile olağanüstüyken, Müslümanların kendi üzerlerine yağan bombalar ve bilgi kirliliği ve cehaletle ellerindekini kaptırmaları an meselesi. Üstelik projenin büyütülmüş haline Ürdün ve Mısır'ın toprakları da dahil ediliyor. Neom eğer gerçekleşirse veya bu projeden evvel başka bir hadiseyle bölünmez ise, Suudi Arabistan'ı bölmenin, Deccal'in dijital devletini kutsal coğrafya merkezli kurmanın ilk adımı olacaktır.